Önden diyecek ki porsiyonlar küçüldü. Allah Allah. Yapma ya.
Ya dört dönemdir neden çıkamıyorsunuz o zaman? Siz şimdi siyaseti sadece bakın sen beni dinlemiyorsun, ben seni niye dinleyeyim?
altmış yaş üstü yüzünden çıkamıyoruz.
Dinlemem kardeşim ben seni. Aynı altılı masadaki insanlar gibisiniz. Ya ben adama kızıyorum, adama kızıyorum.
Böyle bir şey olamaz. Bir dakika, bir dakika.
Ben adama kızıyorum.
Adam hem bir saniye.
Demiyor. Ülke seksen beş milyon.
seksen beş milyon diyoruz. Biz de onu diyoruz.
Amına koyduğum dediğin cümle bir kere seni aşıyor.
O adam, o adam ilerliyor.
Bak, bak ben bir öğretmenim, özür dilerim, pardon.
Sürekli. Ha yok. Öğretmen de olsan ha.
Bir, bir şey anlatayım. Özür dilerim.
Bak herkesin tavrını bilmediğin insanların tavrını öyle yakamaka yok.
Özür dilerim dedim.
Bak, siz sadece dış ülkedeki haberleri bana söyler misiniz? Olan olayları ya. Yani onların başbakanları, cumhurbaşkanları, ülkesindeki vatandaşlar hiçbir şey demiyor mu?
Evet. Tamam, İtalya Başbakanı bir saniye.
Porsiyonu küçült deyip de ejder meyvesi yiyor mu?
Diyebilir. Ne var yani? Ne var ya?
Yiyemez abi. Yiyemez abi.
Ya niye diyemiyor?
Dalga geçiyor.
Niye adamın bir saniye. Senin musluğun altından
Ya dört dönemdir.
Adamın umurunda değilsin ki.
Bak şimdi dört dönemdir.
senin musluğun altından senin musluğun altından önden diyecek ki porsiyonlar küçüldü. Allah Allah. Yapma ya.
Ya dört dönemdir neden çıkamıyorsunuz o zaman? Demek ki var bir eksiğiniz.
Nasıl eksiğiniz var?
Var bir eksik. İşte var bir eksik.
Güven yok, güven. Güven yok, güven.
Var bir eksik.
Yaş üstü yüzünden çıkamıyoruz.
Siz şimdi siyaseti bakın.
altmış yaş üstü yüzünden çıkamıyoruz.
Yeni nesile soruyorlar. Adam diyor ki ben Müslüman değilim diyor. Öbürüne soruyor ben Müslüman değilim diyor. Şuna soruyor ben Müslüman değilim diyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir kere bizim ha bir kere hayır bir kere bizim dini dini öğrenme şeyimiz sıkıntılı zaten.
Bir saniye.
Baştan dini öğrenmemiz gerekiyor ki ondan sonra siyaseti, ondan sonra ülkemize bir şeyler yapacağız.
Zaten öyle.
Baştan dinimizi öğrenmemiz
Müslüman
Tamam, ben bir şey
gerekiyor.
ülkesiyiz değil mi?
söyleyeyim mi sana?
Ha bakın, bakın.
Bravo. Çok güzel bir şey söyledi. Bir saniye.
Ama bak sen söz hakkını hep kendine alıyorsun.
Bir saniye abiciğim.
Biz işte bu yüzden kaybediyoruz.
Tamam bir saniye. Çok güzel bir şeyden bahsetti değil mi?
Bak adam bahsediyor işte, ben de diyorum ki bak dinledim, sen dinlemiyorsun.
Dinden, imandan.
Sen diyorsun ki beti beti beti.
Çok güzel bir şey.
Abi biz bu yüzden kaybediyoruz işte. Sen beni dinlemiyorsun, ben seni niye dinleyeyim mesela?
Tamam sen konuş abi, bir şey demiyorum.
Dinlemem kardeşim ben seni. O yüzden biz anlaşamıyoruz.
Tamam konuş o zaman. Tamam konuş.
Aynı altılı masadaki insanlar gibisiniz. Yapmayın bunu.
Ben altılı masadan değilim.
İşte bak o sisteme dönüyorsunuz.
Ben o masadan değilim.
Yapmayın.
Ben o masayı sevmiyorum.
Adam ne dedi? Önce bakın biz kendimizi tanıyamıyoruz. Yani adam çıkıyor geliyor bizim ülkemize. Biz herkese çoğumuz kötü gözle bakıyoruz. Ya bakmayın kardeşim. Adam kahvede oturmuş. Adamın tam kırk milyar geliri var.
Gözüne vurdu. Bir saniye ben oraya geçeyim.
Tayyip'i kötülüyor. Ya senin sen bari sus amına koyayım ya. Niye kötülüyorsun? Adamı kötüleme. kırk milyar geliri var ya.
Hem dinle diyorsun hem küfürlü konuşuyorsun.
Ya ben adama kızıyorum.
Böyle bir şey olamaz.
Adama kızıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Ben adama kızıyorum.
Bana demiyor.
Adam hem bir saniye. Bir,
Ben ona izin
Ben adama
adam anladım da böyle şekilde konuşmaz beni.
vermem.
Beni bu şekilde dinle denmez yani.
ya sen anlamıyorsun. Adamın kırk milyar geliri var.
Bu şekilde dinle denmez.
seksen yaşında. seksen yaşında.
Bak adam genel başkanın maaşını alıyor.
Al.
O kırk milyar geliri nasıl elde etmiş?
Başbakanın maaşını alıyor.
O önemli.
Cumhurbaşkanının maaşını alıyor.
O
kırk milyar geliri
Yasayı tanımıyor,
konuşmasın bari.
devlet mi veriyor?
anayasayı tanımıyor. Bilmem kendi bildiğini okuyor. E bu vatandaş ne yapsın? Bak gençler hepsi işsiz burada bir şey.
Konuşma hakkın var.
Gençler hepsi burada işsiz, bizi, bizi, bizi dinliyor.
Ben bir şey demiyorum. Adamın kırk milyar geliri var. seksen yaşında ya zor yürüyor. Evinden çıkıyor sadece çay ocağına iniyor.
O senin dediğin kırk milyar bir kişi bağlar.
Ülke ülke seksen beş milyon.
Ama o adam konuşuyor. İşte biz de seksen beş milyon diyoruz.
Ülke seksen beş milyon.
Biz de onu diyoruz.
Amına koyduğum dediğin cümle bir kere seni aşıyor.
O adam, o adam aşmaz abi.
O adam ya ne ne anlatıyorsun sen?
Hiç, hiç aşmaz.
kırk milyarı sen seksen beş milyona bağlıyorsun.
Alakası yok.
Ne bağlıyorsun?
Alakası yok abi.
Neye bağlıyorsun? O zaman anlat.
Ya gelip orada, orada gelip kötülemesi gerekmez abi.
Bir lütfen susalım.
Şükretmesi lazım. Bak çocuk ne dedi?
Bak, neye şükrediyorsun?
Hayır.
Neye
Şükür
Şükredecek abi.
şükrediyorsun?
adam aç karnına şükür doyurur mu karnını?
Bir sigara, bir sigara otuz lira,
Adamın karnı aç, şükür adama
İçmeyelim abi.
otuz beş lira olmuş.
doyurur mu?
Niye içmeyeceğim ben?
İçmesin abi.
Sana mı soracağım veya sen bana mı soracaksın?
Ailesinin kokusundan bir şey kazanamıyor.
Sen bana mı soracaksın?
Abi ben para kazanıyorum. Niye içmeyeyim?
İçiyor, ne yapalım?
Ailesine yük oluyor. Yük, yük olmamak
Şimdi içiyor, ne yapalım?
Abi ben para kazanıyorum.
için hesabına
Bunun
Niye içmeyeyim?
geziyor ya.
altmış beş milyonu içiyor. altmış beş milyon insanın refah payına sahip değil midir?
Herkes kendine gelmez. Madem beraber yaşıyoruz burada, bizim menfaatimiz, paramız, eksikliğimiz neyse ona dinlemek lazım.
Hür yaşamayacak mıyız? Şimdi bu adam suçlu mu? Yani bunu içecek diye.
Bak genç konuşmuyor, konuşmuyor.
Eskide ecdadımız gidiyordu İran'da e, sigara tütün getiriyordu.
Dua ediyor, cemaat diyor. Ben ne kadar akşama kadar dua etsem, tamam psikoloji ben giderim camiye, psikolog desem, dua ederim ama ama giderim başkasına da dinlerim.
Birbirine dağıtıyordu. Bugün bugün içmesin diye seksen beş lira otuz yedi lira yapmak zorunda mıdır? Bir dürüm elli lira
Abi ülkeyi hep aynı yerinde mi sayacak?
O da olmaz yani.
bir, bir, bir dürüm elli lira mı olmak zorunda mıdır?
Hep aynı yerinde mi sayacak?
Şunu vereceksin,
Çerkezköy'ün hali nasıl bak?
Hangi Çerkezköy'ünden bahsediyorsun?
Sürekli ilerliyor.
Bak, bak ben bir öğretmenim, özür dilerim, pardon.
Sürekli. Ya bu öğretmen de olsan ha.
Bir, bir şey anlatayım. Özür dilerim.
Bak herkesin tavrını bilmediğin insanların tavrına böyle yakamaka yok bak.
Özür dilerim dedim.
Hayatta kızar.
Hiç şimdiye kadar
Olmaz.
Özür dilerim.
siz siyasetten duydunuz mu?
Buranda tutmadım. Farkındaysan özür dilerim dedim.
Kinci, dinci insan gençlik yetiştireceğim ya.
Farkında mısın?
Farkındayım.
Özür dilerim dedim.
Ya gençlik kinci, dinci mi olur?
Ötesi var mı?
Gençlik meslek lisesi
Ya ötesi olmasın zaten.
Tamam.
olur,
Olamaz da zaten de.
Olamaz.
Ha,
üniversitesi olur,
Zaten olamaz.
sen bak
hastası olur,
Bir şey
ben sana ne diyorum?
doktoru olur, öğretmeni
anlatayım.
Bugüne kadar Çerkezköy'e bak bu adam hizmet yapıyor.
olur, emeklisi olur.
Bir helali var. Herkes dedi ki ya herkes her yer çamur içinde, çökek içinde.
Kanalda bilmiyorum. Ama sen elmasın, sen elmas.
Ya sabretmeyince bir şey olmaz.
Hangi kanal bu?
Olmaz, doğru. Katılıyorum sana.
E abi biz neyi tartışıyoruz o zaman?
Eyvallah. Biz neyi? Ekonomiyi tartışıyoruz.
Abi o abi o kırk milyar dediğin olay var ya.
Ya kırk milyar işte o adam
Biz bugün eti, eti sen gidip
Bak bir şey söyleyeceğim, bir dakika dinle.
ya bıraksın ya konuş, söz hakkı olmayan bir adam kardeşim.
Başka ülkelerden bahsediyorsun.
Bir dakika konuşayım, bir dinle benim bak.
Başka ülkelerin başbakanı istifa edebiliyor.
Hak vereceksin.
Cumhurbaşkanı istifa edebiliyor. Halkının ezdirmemesini isteyebiliyor. Ama bizim başbakan, genel bir dakika, genel başkan, cumhurbaşkanı tek bildiğim benim, ben her şeyi alırım, kimse bir şey diyemez.
Görüyor musun? O ülkede olan olayları görüyor musun?
Siz gidin aç kalın ben.
Tamam ama o ülkede olan olayları biliyor musun mesela?
Milyar kazanan
Ne hurması yiyorum, ne hurması yiyorum diyordu.
Sadece yani sadece başkanı mı?
Manda yoğurdu yiyorum diyordu. Hurma yiyeceğim diyordu.
abi kırk usta.
Öyle şey mi oldu Cumhurbaşkanı?
Usta kırk milyar kazanan adam diyor, söz hakkı sahibi değil diyorsun ya.
Yani.
O adam kırk milyarı seksen yaşında değil mi? Bir anda geldi, gelmiş hali yok. Bir an, piyango vurmuş hali yoktur. Tırnaklarıyla kazıyarak o parayı elde et. Bak bir dakika dinle.
Adam Müslümanlıktan bahsedip gitti değil mi?
elde parayı elde etmiş olabilir.
Bak ne güzel konuştu gitti.
kırk milyar geliri vardır bir dakika.
Sen bir kere
Ama ülkede bir şey yanlış gidiyorsa o adam oy kullanma hakkına sahipse konuşma hakkına sahiptir abi. O adam, ben şu an elli milyar, ben şu an mesela yirmi yaşındayım. Ben şu an yirmi yaşındayım. elli milyar gelirim var diyelim. Tamam, babamdan gelirim var. Ben, benim konuşma hakkım yok mu? Ülkede o adamın yanlışı varsa ben her şekilde konuşurum, her şekilde oy kullanırım. Ben oy kullanıyorsam benim konuşma hakkım vardır abi. Konuşma hakkı diye bir şey bu gelire bağlı bir şey değil. kırk milyar alan da konuşur. Ülkede yanlış bir şey varsa iki milyar alan da konuşur. Bu ülkede herkesin konuşmaya, seçmeye, seçilmeye hakkı var. Ama adam konuşturmuyor.
Türkiye'de. Konuşmama diye bir kısıtlama mı var Türkiye'de?
Yok abi. Yok ama diyor abi diyor ki
Var, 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 var,
Yani
kırk milyar alan konuşma hakkı.
engeller var.
Öyle bir şey yok abi, konuşur.
Engeller var.
Bak, ülkede adam yanlış yapıyorsa
Konuşturmuyor kimse böyle.
sen
Engel var
konuşur.
Sen o şekil e, benim söylemek istediğimi yanlış anlıyorsun. Adam daha ne götürebileceksin öbür tarafa?
Ya adam parasıyla değil abi.
Benim tabirimi yanlış anlıyorsun sen.
Adam parasıyla kırk milyar parası var.
Bak bana bak bana.
Savunabilirim.
Bana bak.
Ama konuşamazsam
kırk milyar parası varsa
Burada hepimiz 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 kardeşiz de bak şu hep aynı dava. Bunlar hep milleti birbirine takmaya çalışıyor be kardeşim.
Milleti birbirine takmaya çalışmıyor abi.
Evet abi bunlar hep ya bunlar hep tek taraflı be kardeşim.
Halkın hayır ha, halkın hayır halkın görüş abi halkın görüşlerini öne sürüyorlar
Boş versen ya. Tamam
Ben sadece iki kelime
abi.
saygı duyulur da bunlar
Millet birbiriyle
diyeceğim, gideceğim.
bak bak hemen mikrofonunu açacak işine gelmez.
konuşamaz.
Bunlar kaos hep. Ne konuşacağım abi? Seni yayınlamadıktan sonra sen şey yapsan ne olur abi?
Yayınlıyor abi, niye yayınlamasın? Hiç mi görmüyor musun?
Ben geçen de konuştum. Hiçbir yerde yayınlamadınız. Hep aynı dava kardeşim, bunlar takıyor ya.
Bize konuşmadın abi, ben yayınlamışımdır.
ben de Muşluyum.
Vallahi ne bileyim abi girdi.
Ya onun ne alakası var?
Kürtçe müzik dinleyebiliyor muydun?
Konuyla ne alakası var?
Ee, demek ki konuşma özgürlüğü yok.
Bak şimdi bir dakika, bir dakika ilk konuya değindim.
Konuşma özgürlüğü yok.
Ben Lazım, bir dakika ben Lazım Türkçe bilmiyorum. Ben Kürt'üm, Türkçe bilmiyorum.
Kürtçe mi konuşuyorsun, Lazca konuşuyorsun, Çerkezce konuşuyorsun,
Öyle şeyler olmaz.
Ben bir şey
din ayrımı
Ha.
bilirim kardeşim, bir şey bilirim.
hiçbir şey yok.
A K P Tayyip Erdoğan'ın gözünü seveyim.
Gözünü seveyim. Tamam.
Yürü be, kim tutar seni ya?
Tamam.
Benim ömrümden alsın ona versin be kardeşim.
Tabii. Tabii.
Ben bunu bilirim.
Tamam, tamam.
Bitti ya.
Şu anki özgürlük
Tamam.